Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda on Ocak'taki borsa planımı aktarmak istiyorum. dokuz Ocak'ta neler söylemiştik hemen hatırlayalım.
beş bin iki yüz beş bin yüz doksan bantlarında gördün mü? Oralarda günlük alsat, günlük de değil, anlık böyle saatlik alsat yap.
Dedik ki beş bin yüz doksanlarda görürseniz eğer yarın borsayı anlık olarak alsat yapılabilir demiştik. beş bin yüz doksana inen borsa bir anda beş bin dört yüz yirmiye kadar gün içerisinde çıktı ve daha sonra beş bin yüz yetmişe indi. Ne demiştik? Biz anlık olarak al sat yapılabilir demiştik. Takip edenler, değerlendirenler olduysa bereketli olsun. Şimdi on Ocak'ta borsada nasıl davranmak lazım? Ona biraz, e, yakından bakalım. Arkadaşlar, yarına planımız çok işlem yapmamak. Yani, e, böyle eksili açılmadıkça, gün içerisinde eksiği görmedikçe işlem yapmamak olacak yarınki bizim borsadaki özetimiz. Yani ne demek istiyorum? Borsa yarın eğer hani cuma günü bir anda dört bin dokuz yüz altmışlara indi ya, oralara bir ineme, inme denemesi yaparsa, mesela beş bin yüz yetmişten kapattı, geldi dört bin dokuz yüz doksanlara, beş bine. Orada yapmamız gereken, bakın şuraya stop koyup dibine, yani dört bin dokuz yüz elli bandına stop koyup orada ufak bir alış denemesi çok cüzi miktarlarla yapılabilir. Tekrarlıyorum. Yarın amacımız borsada işlem yapmamak olacak. Ama eksiği görürsek borsada, eksi iki üçü, yani o cuma günkü dibine yaklaştığını görürsek, neresi orası? beş bin, tam beş bin ve dört bin dokuz yüz seksen bölgeleri. Buralardan ufak cüzi bir miktar alınabilir. Ancak dört bin dokuz yüz elli bandının aşağısına stop koymak kaydıyla o alışta cüzi miktarlarla olmalı. Bundan sonra amacımız beklemek, büyük düşüşlerde o şekilde girmek arkadaşlar. Bunu niye yapıyoruz peki biz? Yarın ufak cüzi miktarla. Hani illa almak isteyenler vardır. Yani ufak tefek en azından bir şey kazanmak isteyenler vardır. Bu riski alıyorsan ufak bir miktar dediğim olayı, planı yapabilirsin. E, dört bin dokuz yüz ellinin aşağısına inerse bizim ana hedefimiz grafiklerde zaman içerisinde şu kesik çizgilere değmesi, yani dört bin beş yüz dört bin altı yüz bölgelerine değmesi olacak zaman içerisinde. Yani bir günde değil, bir haftada değil, bir ay gibi bir süre içerisinde. O yüzden dört bin dokuz yüz ellinin aşağısında kapanışlarda, saatliklerde çok dikkat etmeniz lazım. E diyelim ki e, ilk anlattığım planı uyguladık. İşte beş bin bölgesinde yakaladık. dört bin dokuz yüz ellinin aşağısına da inmedi. O zaman arkadaşlar yukarıda da yine, e, böyle Bunu çok beklemek olmaz. Hani dün demiştik ya anlık al sat yapılabilir. Karını alıp çıkacaksın. Eğer dört bin dokuz yüz ellinin üstünde durursa da beş bin iki yüz elli bandında beş bin üç yüz arası, yani beş bin iki yüz elli beş bin üç yüz bandı arasında da e, kar alınabilir. Burası uzak derseniz yani beş binden aldınız, bir anda beş binden aldıktan sonra beş bin yüze tepki verdi diyelim BIST yüz endeksi. Orada da ufak kar alınıp çıkabilir. beş bin yüzün, beş bin yüzün üstünde duran BIST yüz endeksinde de ikinci hedef günlük alsatlarda beş bin iki yüz elli bandı olabilir günlük kar alımı satımlarında. Benim de bu videodan aktaracaklarım bu kadar olsun.